Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Investing üzerinden ücretsiz bir şekilde açmış olduğunuz portföyünüzü daha sağlıklı nasıl incelersiniz, takibini nasıl gerçekleştirirsiniz, bu konuda e, bir takım bilgiler vermek istiyorum. Daha önceden portföyün nasıl oluşturulduğunu e, bir videomda anlatmıştım. E, bu videoyu açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Bugün sizlere e, daha ayrıntı bir takım bilgiler vermek istiyorum. Benim Excel tablomda yer alan şu anlık on iki şirket, şöyle göstereyim. on iki şirket şu an Investing'de de yine aynı şekilde geçerliliğini sürdürüyor. E, ikisinde de işlemeye e, önem veriyorum. Şu anda iki bin, iki bin iki yüz altmış T L'lik portföyün karı var. Benim tablomda da yine aynı değeri görebiliyoruz. E, sizler, ben sizlere buradan anlatım yapmamın nedeni görsel, e, ve ayrıntı bir takım bilgilerin yine Excel'de yer alabiliyor olması, ama, e, kişisel özel verilerinizin korunması için de Investing'i önemli tavsiye ediyorum. Burada, e, sepetimde yer alan on iki tane şirketin, e, bakın tüm bilgilerini görebiliyorum hızlı bir şekilde. Özet, günlük ne kar getirmiş, e, günlük karların, e, bakın, e, benim portföyüme eklediğimden bu zamana oluşan karını, bana ne kadar bir miktar, e, yine kar zararı bıraktığını çok hızlı bir şekilde görebiliyorum. Aynı zamanda, e, fiyatın, e, son fiyatları, e, gün içerisinde en yüksek ve düşüş hacmin, e, ne kadar olduğunu günlük, bunları da çok hızlı görebiliyorum. Temel bölümünden de şirketin bilançosu ile ilgili bilgiler hızlıca, e, önümüze dökülüyor. Yani ne teknikte de güçlü, e, sinyallerin olup olmadığını, e, on beş dakika, saatlik, günlük ve haftalık olarak sizlere bir teknik sinyal bilgilerini hızlı bir şekilde döküyor ve şirketin günlük, haftalık, aylık, yıllık ve üç yıllık performanslarını hızlıca görebiliyorsunuz. Garanti üç yıldır, Aselsan, e, üç yıldır yine kar getirmemiş olan şirketler olduğunu, Tofaş'ın çok az bir kar olduğunu, e, buna göre de bir değerlendirmenizi, e, daha, e, kendinizi daha net görmenizi sağlatır. Peki bu mum grafiğini fazla önermiyorum. Çok ayrıntı bilgiler var. Yanıltıcı olabiliyor. Ben, e, buradan, e, faydalanmıyorum. Onu söyleyeyim.
Varlıklar bölümündeydik. Şimdi hemen bir adım öteye gidiyorum. İşlemlere tıklıyorum. İşlemlerde ise şu an açık olan pozisyonlarımı görüyorum ve daha önceden kapatmış olduğum pozisyonları da yine e, geçmiş bölümünden görebiliyorum. Bunu filtreleyebiliyorum. Ha, bu hafta bakın iki tane şirketten çıkış yapmışım. Hızlıca görebiliyorum. Ve e, daha güzel olanı benim Excel tablomda da bir kısmını e, gerçekleştirdiğim e, grafikleri burada hızlıca sizler de dökebiliyorsunuz. Öncelikle en sondan başlamak istiyorum. Aylık kazanç ve zararlarınızı grafik olarak görebiliyorsunuz. Bende de yine bakın hedefler bölümünde görünen tablonun aynısı. sekiz yüz on beş, on bin sekiz yüz seksen iki lira, iki bin sekiz yüz on dokuz lirayı yine burada grafiklerde görünebiliyor. Anlam. Peki daha sonra burada şirketlerinizin e, toplam fiyatınıza oranlarını görebiliyorsunuz. Şu anda bende Garanti hissesi en yüksek olduğunu, İttifak daha sonra Alarko ile birlikte geldiğini, en az olanlar ise Ostim olduğunu, çünkü bir yüzde elli çıkış yapmıştım Ostim'den. Bunu rahatlıkla buradan e, pasta diliminden görebiliyorum. E, peki buradan da net kazanç zararlar bölümünden ise sadece karınızla ilgili bilgileri görüyorsunuz. Şu en sondan daha rahat anlatırım. Bu zamana kadar portföyümde on dört bin beş yüz on beş T L'lik kar olmuş. Bunun on iki bin iki yüz elli beş T L'sini kapatmışım. Mavi çizgiyle görünen. E, açık olan pozisyonda ise iki bin iki yüz altmış T L'lik karım var. Toplam on dört bin beş yüz on beş T L karla gittiğimi grafiklerle, düşüşler, çıkışlarla birlikte görebiliyorum. Devam ediyorum. Piyasa değeri. Şu anda aktif piyasadaki e, hisse senetlerimin e, toplamdaki değerini görebiliyorum. Ben şu maviyle görünen benim e, piyasaya da benim e, girmiş olduğum miktarı, e, üstteki yeşille görünen ise e, bu miktarı ne kadar değerlendiğini, yani açık pozisyonumuzdaki miktarı görebiliyoruz. altmış iki bin iki yüz on üç bin liralık şu anda e, hisse senedi elimde var. Ben elli dokuz bin dokuz yüz elli iki T L vererek bu kağıtları elde etmişim. Bunu da çok güzel. E, bakın fark burada kapandığını, daha sonra açıldığı gibi verileri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Benim bugün asıl anlatmak istediğim noktaya gelmek istiyorum. Portföyünüzde yer alan, sepetinizde, varlıklarınızda yer alan kağıtlarınızı nasıl takibini rahatlıkla sağlarsınız? Öncelikle telefonunuza kesinlikle Investing uygulamasını indirin ve portföyünüzü Hızlı erişilebilen menüsünü de yine ekleyin. Böylelikle varlıklarınızı daha hızlı görebilirsiniz. Onun haricinde bakın şirketinizin üzerine geldiği zaman hemen alarm bölümünü yanında görebiliyorsunuz. Tıkladığınızda öncelikle fiyat nereye geleceğini, şirketlerinizle ilgili hep kısa, orta, uzun vadede bir takım alarmlar oluşturun. Kısa vadede o hedeflerinize ulaşırsa da o kağıtla ilgili çok fazla yine üstüne gitmenizin bir anlamı yok. Portföy çeşitliliğiniz var. Başka bir kağıtla yine değerlendirirsiniz. Karınız ciddi miktarda. Ben e, BIST yüz şirketlerinde bir ayda yüzde yirmi karı görürsem çıkarım. BIST yüz hariç şirketlerde ise bu yüzde otuzdur. Ben yüzde otuz kar etmiş yirmi yirmi beş günde bir kağıdı e, portföyümde tutmam, karımı alırım. E, bunu yüzde birde yapıp da çıkan da var alsatçılar. Biz de yine e, ciddi değerlerde bu çıkışları gerçekleştiriyoruz ama bunun bize haberinin gelmesi lazım. Bunun için de alarm çok önemli. Bakın üzerine çıkınca diyorum, buraya bir değer yazıyorum ve e, şöyle web penceresinden göster diyorum. Bilgisayarım açık olduğu sürece e, bilgi gelecek. Mobil uygulamdan da haber versin. Hatta mail de gönderebiliyor ücretsiz bir şekilde. Oluştur dediğimizde bu alarm gerçekleşir. Benim size en çok değinmek istediğim bölüm ise ya hacim değişikliklerinde girersiniz ama e, bazı veriler, fazla bilgiler kafa karışıklığına neden olabiliyor. Hacmi bu kadar anlık size gelmesi e, icap etmeyebilir. Ben kesinlikle kullanmıyorum. E, çünkü günümün her dakikasını e, borsayla geçirmiyorum açıkçası. Uzun vadeli yatırımcılarda e, an ve an takibe ihtiyacı yok arkadaşlar. Evet. Ve size kazançlar, bakın kazançlar bölümüyle ilgili e, yine alarmı öneriyorum. E, şirketle ilgili bilançolar geldikçe size anında haber gelecek. Ben bunu çok önemsiyorum. Hemen bilançolarını izleyebilirsiniz. E, uzun vadede almış olduğunuz kağıdınız. Şöyle hemen bakın sayfamda yine tıkladım. Burada alarm merkezi var. Alarm merkezini hemen, hemen yeni sekmeyle açıyorum. Orta top tuşa bastım. Hızlıca şöyle. Evet. Benim e, kurmuş olduğum alarmları tek tek görüyorsunuz. Ben e, iki adet alarm kurdum genellikle şirketlere. E, orta ve uzun vade e, alarmlar bunlar. E, bu alarmlar geldiğinde şirketleri e, o an hangi işte uğraşıyorsam e, o an e, bunu önemseyip o şirk o yani Hemen değerlendirip geri geldiği zaman kağıttan çıkıyorum. E, bu biraz e, o anda biraz vakit ayırmanız da önem arz ediyor. Çünkü anlık da dalgalanmalar olabilir. O anı da yakalamak gerektiğinde e, alarm büyük fayda sağlıyor. Neyse çok fazla uzatmayayım. Benim şirketlerin hepsinde alarmları tek tek görüyorsunuz. Alarmlarımın hepsi aktif. Buradan alarmla ilgili bilgileri tekrar düzenleyebilirsiniz. E, ve e, devam ediyorum. Kazanç alarmları hepsini kurdum. Şirketle ilgili bilançolar geldikçe hepsiyle ilgili bilgiler gelecek bana. Ayrıca ekonomik takvim alarmlarında önem veriyorum. Bununla ilgili de hemen burada ekonomik takvim Investing'in portföyünün hemen yanında ki sekmeye tıklayalım. Biraz ondan bahsedeyim size. Hemen şöyle filtreler bölümü önemli. Çünkü çok fazla ülkeden bilgi almamıza gerek yok. Amerika, Avrupa Birliği ve e, Türkiye'den bilgiler ve hatta üç yıldızlı veriler benim önüme dökülsün diyorum. Daha fazla ayrıntıda boğulmamak için. Bu noktada da bakın tıkladım takvime. E, altı Aralık'tan Ocak otuz birine kadar uygula dedim. Evet, veriler döküldü. Burada önemseyeceğiniz hususlar beklenti ve önceki bölümleri. Önceki ve beklenti daha yüksekse e, zaten yeşil görünüyor. Eğer kırmızı ile görünüyorsa biraz daha odaklanırsınız. Amerika çok fazla bağlayıcı oluyor. E, düşen bu kırmızı olan, yeşil olanlarda ne ile ilgili bir beklentide sıkıntı var veya pozitiflik bir durum var. Bunu okumanızda fayda var. İşsizlik haklarından yararlanma beklenti daha şu anda e, artık düşüş olacakmış. Olumlu bir sinyal, beklenti var. Portföyünüze eklersiniz isterseniz. Bunun gibi bakın Türkiye'de en çok önemsediğim gecelik faiz, gecelik borçlanma faizi. Buna şöyle tıklayalım. Bu kesinlikle alarmımızın kesinlikle olması gerekiyor. Gecelik borçlanma faizi alarmı. Ben de zaten kurulu, yeşille gözüküyor. Grafiklerde de ülkemizdeki gecelik e, faizi bakın bir ara yüzde yirmi iki virgül ellilere çıkmıştı. Yine e, ciddi bir yükseliş oldu. E, hatta daha da yükselebileceğini düşünüyorum. on üç virgül beşe yükselmiş. Bununla ilgili de e, geçmiş verileri de altta yine yazılı. Alarmı size anında düşecek. E, ondan da bahsetmiş olduk. Editörün seçimleri gayet iyi oluyor Investing haberlerinde. Editörün seçmiş olduğu günlük haberlerde yine telefonunuza bilgisi gelecek. E, haberler bu şekilde. Bunun haricinde Şöyle hızlıca e, ayarlar bölümüyle hakkında da biraz bahsetmek istiyorum. E, ayarlarda bakın e, bildirimlere tıklayalım. Hangi bildirimleri almak istiyorsunuz? Bu olmak istemeyebilirsin. Günün özetini almak istemeyebilirsin. Haftalık okuması gerek, okumak istediğin makaleler varsa önemsenenlerden makaleleri isteyebilirsin. Ben takvimleri istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar sizler de e, alarmlarım açık, portföy e, e-postaları, onaylanmış makalelerim gibi e, bildirilerim açık. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerim bu kadardı. E, kısa bir hatırlatma ile kapatmak istiyorum. YouTube sayfama abone olarak e, günlük portföy değişikliklerinden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.